Ne yapıyorsun Hakan abi?
Ah Haktan, ne oldu oğlum sana?
Bisikletten düştüm Hakan amca, kolumu kırdım.
Ah Haktan, ah Haktan. Bisikletten düştün yine değil mi? Ben sana kaç kere dedim çok tehlikeli biniyorsun. E hadi gidin artık içeride oynayın bari de. Ah ah ah. Çok dikkat edin çocuklar.
Tamam baba.
Tamam Hakan amca. Demir ne yapıyorsun? Bu çok tehlikeli. Benim gibi kolumu kırabilirsin.
Bir şey olmaz. Aa, baba.
Ne oldu? Ne oldu?
Hakan amca, Demir düştü, koluna bir şey oldu herhalde.
Ah Demir, ah Demir, ne oldu yine? Hemen bakayım ben bir.
Babacığım kolum çok acıyor.
Ne oldu oğlum? Nasıl oldu bu?
Balondan düştüm.
Ah Demir, ah Demir. Kalk hadi Haktan. Hadi doğru doktora gidiyoruz. Doktor bey, doktor bey merhabalar. Oğlum düştü, koluna bir şey oldu galiba. Ona bir bakabilir misiniz acaba?
Hasta hangisi?
Demir maalesef ufaklık olan. Diğeri zaten kolunu kırdı. Bakalım bundan ne çıkacak göreceğiz şimdi.
Tamam, hemen bir muayene edeyim ben. Göster bakalım neresi acıyor?
Buram.
Bakayım, çek bakalım elini. Burası mı?
Aa!
Dur dur. Şöyle yapınca acıyor mu?
Aa!
Hemen röntgen çekmemiz gerekiyor. Ciddi bir durum gibi gözüküyor.
Tamam doktor bey, ne gerekiyorsa yapalım. Çünkü gerçekten çok canı acıyor oğlumun.
Hemen röntgen çekiyorum. Sonuçlar birazdan çıkar. Biraz beklememiz lazım. Bu da ne böyle? Kolun kırılmış. Hem de çok kötü kırılmış. Acilen alçıya almamız gerekiyor bu kolu. Ama onun öncesinde çok ağrısı vardır çocuğun bu kırığa. Acilen bir iğne vurmam lazım.
Vaa!
Tamam, geçti geçti. Şimdi biraz bekleyelim 5 dakika kadar. Ağrısı biraz dinsin, hemen alçıya alalım biz bu kolu.
Tamam doktor bey, ne gerekiyorsa yapın. Ah Demir, ah Demir, ne yapacağım ben seninle böyle?
Hemen sarıyorum. Uzat bakalım kolunu. Bu kol böyle en azından 2 hafta kalmalı. 2 hafta sonra muhakkak kontrole gelmeniz gerekiyor.
Tamam doktor bey, çok teşekkür ederiz her şey için. Hadi çocuklar eve gidelim artık.
Hadi Demirciğim, 2 hafta sonra görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ah çocuklar, ah çocuklar, halinize bakın. İkinizin de elleri kolları kırıldı. Çok dikkat edin bundan sonra, tamam mı?
Tamam Hakan amca.
Tamam.
Hadi geçin bakayım içeriye doğru. Aa! Aa, kolum. Çok kötü çarptım, çok acıyor.